Uzman Akademi Konuşan Kitaplar bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümdeki kitabımız John Green'den Aynı Yıldızın Altında. Kitabımız 320 sayfadan oluşmakta ve genç yetişkin grubuna hitap etmektedir. Kitap 16 yaşında kanser hastası bir gencin hikayesinden bahsediyor. Baş karakterimiz Hazel Grace, genç yaşta ölümcül hastalığa yakalanan ve bir tıp mucizesiyle biraz daha uzun yaşama umudu olan bir gencin ölümcül sonucunu ertelemekten öteye gitmez. Ta ki hayatına biri girene kadar. Genç kız hayatına yeni giren kişiye olan bağı farklı mucizeleri de beraberinde getirecektir. Zamanı azalan bir gencin bu kısa zamanda bir ömür sığdırmaya çalışmasını okurken sizler de bazen kahkaha atacak, bazen gözyaşlarınıza hakim olmakta zorlanacaksınız. Sizlere kitabımızın yazarı John Green'den kısaca bahsetmek istiyorum. Yazarımız 24 Ağustos 1977 tarihinde Amerika'da dünyaya gelmiş. Eğitimini tamamladıktan sonra ilk romanı olan Alaska'nın Peşinde 2005 yılında yayınlanmıştır. Genç yaşında adeta bir ödül avcısı olan John Green, en çok satanlar listelerinde yer almasının yanı sıra birçok ödülle de başarısını ispatlamıştır. Amerikalı yazar John Green'in en sevilen kitapları arasında yer alan Aynı Yıldızın Altında etkileyici hikayesiyle yayınlandığı ilk günden bu yana kalplere dokunmaya devam ediyor. Romantik kitapları sevenlerin mutlaka okuması gereken mükemmel bir roman. Bir sonraki kitabımıza görüşmek üzere. Nice kitaplara.